Merhabalar, OTOKOÇ Samsun Fiat Servis Danışmanınız ben Ahmet Kenan Bektaş. Bugün sizlere 1.3 Multijet dizel motorlu araçların periyodik bakımlarını anlatacağım. 1.3 Multijet dizel araçlarımızda periyodik bakımlar 10.000 kilometrede bir veya yıllık olarak yapılmaktadır. 10.000 kilometre bakımlarımızda yağ, yağ filtresi ve hava filtresi değişimiyle aracımızın alt takım kontrolleri, disk balata kontrolleri yapılmaktadır. Aynı zamanda akü ölçümü, antifriz ölçümü ve motor suyu ölçümleri de yapılmaktadır. 1.3 Multijet motorlu araçlarımızda ikinci 10.000 bakım yani 20.000 bakımı yine motor yağı, yağ filtresi ve hava filtresi ile birlikte yakıt filtresi ile ve polen filtresi değişimi yapılmaktadır. Aynı zamanda aracımızda alt takım kontrolleri, disk balata kontrolleri ve antifriz ölçümü, akü ölçümü, motor sıvının kontrolleri yapılmaktadır. Bu ve bunun gibi hizmetlerden faydalanabilmeniz için siz değerli müşterilerimizi Samsun OTOKOÇ Fiat Servisine beklemekteyiz.